Ayrılma durum eki, ilgi durum eki yerine kullanılabilir mi? Kullanılır ama dikkat et. Bir ayrıntı var. Sevgili arkadaşlar, ayrılma durum eki dendandır. İlgi durum eki de tamlayan ekidir. Dendan gördüğünüz yere ın in getiriyorsunuz biliyorum ama şuna dikkat edin. Sevgili arkadaşlar, bir bütünden parça alma anlamı olacak. Yani sorulardan birkaçı dediğinizde soruları bir bütün olarak düşünün. Sorulardan birkaçı. Bütünden parça alma anlamı var mı? Var. Peki sorulardan birkaçı yerine soruların birkaçı da diyebiliyor musun? Evet. Burada ne yaptı? Ayrılma durum ekini tamlayan eki olarak kullandı. Peki öğrencilerden ikisi dediğimizde de aynı olay var mı? Evet. Öğrencileri bir bütün olarak düşün. Öğrencilerden ikisi diyorsun. Bütünden parça alıyorsun. Ama son örneğe bak. Bu örneklerden hiçbiri. Bu örneklerin hiçbiri oluyor hocam. Aa, öyle olmuyor işte. Orada yanlış kullandın. Çünkü bütünden parça alma anlamı yok. Hatta biz bunu ne yapıyoruz? Yanlış ek kullandığın için anlatım bozukluğu olarak sayıyoruz. Çok güzel bilgi. İyi öğren. Bu ifadenin yanlış olduğunu sakın unutma. Ne yapın? Takipte kalın. Görüşürüz.